Arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün dokuz Mayıs. Rusya'nın büyük propagandalarla kutladığı Zafer Günü. Öncelikle şunu not düşmek istiyorum ki daha önceki yıllarda dokuzuncu Mayıs'ta böyle kutlamalar olmuyordu. Ama daha sonra Putin Batı'yı boyunduruk altında tutmak, yeni bir hikaye oluşturmak için dokuzuncu Mayıs'ı kutlamaya başladılar. Daha sonra ise Türk Cumhuriyetlerinde dokuz Mayıs gününün tatil ilan edilmesi, bayram olarak kutlanılması dayatıldı. Ama bu yıl Ukrayna Savaşı'ndan dolayı Putin yalnız kaldı. Ama önceki yıllarda eski post-Sovyet ülke liderleri de Moskova'ya çağrılarak Kızıl Meydan'daki törene katılıyorlardı. Hatta bizim bölgelerde okul kitaplarında bile Rus ordusunun nasıl bizleri ve dünyayı kurtardığı anlatıldı hep. Oysa İkinci Dünya Savaşı'nda Ruslardan daha fazla başta Türk halkları, Sovyetler Birliği'nde yaşayan diğer halklar ve azınlıklar savaştı. Ve maalesef kurban oldular. Ahıska Türkleri, Kafkasya Türkleri, Orta Asya Türkleri ve tabii ki de Kırım Türkleri bu savaşta savaştılar. Büyük bedeller ödediler ve başkalarının savaşında kurban oldular. Ama Rusya kendisi için savaşan bu halkların o günden sonra en temel haklarını elinden aldı. Asimilasyona maruz tuttu, sürgüne yolladı, başta Kırım Türkleri olmak üzere soykırıma tabi tuttu. Kafkasya'yı kontrol altında tutmak için Karabağ sorununu yarattı ve akabinde Hocalı gibi soykırımlar yaşandı ve bir milyon insan Karabağ'dan göç etti. O günden sonra Kafkasya kendine gelmiş değil. Diğer bölgelerde ise otoriter ve Kremlin'e yakın sistemleri destekleyerek Türkiye ve Avrupa ile entegrasyonu, demokrasiye geçişi engelledi. İkinci Dünya Savaşı'nda kendisi için savaşan yüz binlerce askerin torunlarını fakirlik içinde, baskı içinde bıraktı. Hatta Rusya bizim bölgenin ve coğrafyanın en elit milli insanlarından, yazarlarından, şairlerinden yüz binlerce insanı kurşuna dizerek infaz etti. Hapishanelerde çürüttü.
Bölgede en önemli Türkolog Bekir Çobanzade, şair, edebiyatçı, tarihçi, sanatçı Salman Mümtaz, Türk düşünürlerden ve mütefekkirlerden Hüseyin Cavit, Emin Abid Gültekin gibi yüzlerce önemli ismi öldürdü. Aydınlanmayı, milli düşünceyi engellemek istedi. Moskova'nın bu politikaları hala devam ediyor. Aslında düşünüyorum, dokuz Mayıs totaliter Rusya'nın Batı ülkelerinin de yardımı ile bir başka totaliter imparatorluğa karşı zafer günüdür. Diğer bütün post-Sovyet halkları içinse Rusya'nın başta Ukrayna'da, Kırım'daki, Kafkasya'da, Orta Asya'da açtığı yaralar hala kanıyor. O günden sonra ne doğru bir yasal değerlendirme yapıldı, ne de açılan yaralar iyileşti.